Ortalama İstanbul'u baz alırsak İstanbul'da yedi milyon T L'ye bir ev aldığımızı düşünelim. Bu dört tane daire fiyatı anlamına geliyor. Bir eğitim bu kadar yüksek maliyetli olmalı mı? Kesinlikle olmamalı.
Her aile çocuğunun en iyi eğitimi almasını istiyor. Bunun için de özel okulların kapısını çalıyor. Ancak özel okul fiyatları dudak uçuklatıyor. Öyle ki milyonlar harcamadan çocuk okutmak imkansız hale geldi.
Bu sene çok zam yapıldı. Neredeyse yüzde yüz otuzdan fazla zam yaptılar üniversiteler. Ben yüzde elli bursluyum mesela. Geçen seneki fiyata göre bu sene bayağı bir zam yapıldı.
Özel okulda okuyan öğrencilerin belli başlı avantajları olabilir. Bu yabancı değil. Sosyal etkileşim, e, bulundukları çevre, network ve e, işte eğitimdeki e, kalitenin biraz daha farklılaşması.
Özel okulda daha çok ilgileniyorlar. Devlette de ilgileniyorlar tabii ama özel okulda birebir ilgilen, ilgilenme oluyorlar.
Özel okullardaki eski öğrencilere uygulanması gereken indirimlerin göz ardı edilmesi de aileleri daha da zorluyor.